Bugün günlerden yirmi iki Ağustos Cumartesi. Ali Akıncı abimizin bir diğer çekirdek tarlasına geldik. Burada sadece e, kaplamasız tohum ve ergun tarım olarak bizim kaplamamızı kullandık. Kaplamasız olarak ektiği yeri, kaplamalı yaptığı yeri kendisi Ali abinin kendisinden dinliyoruz. Görüşlerini alıyoruz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi bu baştan üç makine on iki sıra ilaçlı tohum kullandık. Ve de belli yani çekirdek varmış. Bu baştan on iki sıra.
Şöyle yakınlaştıralım.
Burası Akçaköy Gerengölü mevki, Çorak'ın ana vatanı. Şahsım adına ömrümde bu tarlada bu çekirdeği ilk defa böyle görüyorum yani. İlaçlı tohumun faydası gerçekten var arkadaşlar. Hepinize tavsiye ederim. Fazlasıyla geri alacaksınız. Bunu kesinlikle söylüyorum yani. Kelle vurması yüzde iki falan yok yani.
Arkadaşlar, yani yüzde, yüzde bir belki ama hemen e, kaplanmayan yere geçtiğimizde bakın buradaki on iki sıra nasıl olduğunu direkt zaten bıçak gibi kesiyor. Kendiniz anlayabiliyorsunuz. Teşekkür ederiz.